Benim için dream char yani. Rüyamda görüp PK attığım hesaplardan diyebilirim. Ben de bunu takacak göt yok arkadaşlar. Bunu geri alın. Vallahi kaç vurdum? 4400 vurmuşum. Yuh anasını. Abi ilah gibi char'la oynuyoruz şu anda ya. Kaç vurduk? 2500 vurduk yani arkadaşımıza. Adam rızkındaydı, ekmeğindeydi, çoluğuna çocuğuna çokokrem götürecekti. Derdi buydu. Knight Online'dan biraz para kazanayım, farm yapayım diye gelmişti ama acımadık, ne yapalım. Hadi oluyor mu? Oluyor mu? Hadi lan. Hadi lan. Herkese merhabalar arkadaşlar. 15 milyonuncu defa Knight Online'a başlıyorum ve Knightpin'de sağ olsun güzel bir sponsorluk sağlıyor. Böyle artı 9, artı 8, artı 13 ne kadar yüksek seviye eşya varsa bana bir char ayarlayacaklar. Bu yüzden de uzun soluklu bir PK serüvenine başlıyoruz. Bu konuda da Knightpin'e sponsorluğu için teşekkür edeyim. Ayrıca şöyle ekrana vereyim. Siz de eğer herhangi bir oyunda alışveriş yapmak istiyorsanız bu Riot Points olur, Knight Online gibi diğer oyunlar olur. Knightpin'i kullanabilirsiniz ve Knightpin'e üye oluyorken de Diamond Tema referans kodunu belirtirseniz eğer profilinizde hem size hem bana avantajları var. İşinizi görür söylemiş olayım. Bakalım ne geliyor. Haydi bismillah. Artı 17 HEPA Exp Shard maşallah. Ben de bunu takacak göt yok arkadaşlar. Bunu geri alın. Artı 10 Jamadar var. Oha. 8 mitril set. Artı 2 takılar. Bir de artı 13 Dark Vein geldi bir tane. Chitin Bow. Eagle Eye. Oo. Dehşet çar oldu. 8 seti ve takıları ben aktif oynayayım çar bozulmasın diye sabitlemişler sağ olsunlar. Ama mesela şu HEPA Shard, artı 13 Dark Vein, ne bileyim artı 10 Jamadar, bunlar satılık arkadaşlar. İçinizden çar dizmek, yeniden başlamak veya kendi eşyalarını satmak, yeni eşya almak isteyenler varsa süper yardımcı olurlar. Knightpin sitesine girin. Orada zaten server seçip, class seçip istediğiniz eşyaya bakabiliyorsunuz. Haberiniz olsun. Bence şimdi Jamadar'la oynarız. Dark Vein'i takmayız uzun bir süre diye düşünüyorum. Bence bu gayet okey. 2800 ataktayız. Şunları basalım. 3581 AP'miz var. Dark Vein'i takınca 3765 AP'miz var. Vay ana. Helal. Helal diyorum. Knightpin'e tekrar bu mükemmel çar için teşekkür ediyorum. PK'ya başlayayım o zaman.
Tüm SC'leri, her şeyi bastık. Nice. Aktif oynayan da hala bir sürü insan var lan. Çok acayip. Bak 104. sıradayız. Bakalım ne kadar yükseleceğiz. Ben yine biraz PK'cı keseyim. Bir alışveriş yapayım kendimce. Skill alışverişi. Onlar bana vursun, ben onlara vurayım. Elimi ısındırayım. Ne bileyim, burada slot dönenler olur. Para kasanlar olur. Para kasanları kesmeye gelmiş olanlar olur. Görünmezlik basmayı bile unutmuşum bak, oynamaya oynamaya. Şimdi genelde millette Jamadar defansı olmuyor. Bununla oynamak daha mantıklı. Bir de artı 10'muş zaten. Şimdilik şu kalsın. Dark Vayne kalsın. Yani 200 AP için boşu boşuna adamlardan DD yemeyelim. Mesela şu arkadaşımızı kesebiliriz.
First kill.
Hoppa. Vallahi kaç vurdum? 4400 vurmuşum. Yuh anasını. Abi ilah gibi char'la oynuyoruz şu anda ya. Bak yine bir arkadaşımız ölmeyi bekliyor burada. Dagger Phobia. Yanında tabii Priest'ı var. Priest'ı bize sıkıntı yaratabilir. Ben garanti olsun diye yine kendi kritiğimi bekleyeceğim. Gerçi char'ın potansiyelini de bir denemek lazım. Yok. Hop. Tak.
Double kill.
Ulan hiç görmedim bile ya. Tek yedim. Elim alışacak arkadaşlar. Isınacağız, ısınacağız. Ben şu an şu Lupin'i basmayı bile unutuyorum. Görünmezlik basmayı bile unutuyorum yani. Biraz tecrübe, biraz pratik lazım. Sohbet modundayım bugün. Yani sadece oyun oynamayacağım. Oynarken sohbet edebiliriz. Merak ettiğiniz, konuşmak istediğiniz bir konu varsa, benim de konuşmak istediğim bir konu olduğu sürece üşengeçlik yapmam. Ya bana şimdi siyaset sormayın da gene. Ali Rıza Bey tadımız kaçmasın yani.
Toplam kaç kişi varmış şu anda izleyen? 70 kişi varmış. İyi, iyi. Yani oyun oynamayan birisi olduğum için, aylardır oynamayan birisi olarak 70 kişi iyidir. Bunu aktif yapsak, şöyle bir 2-3 ay her gün yayın açsam bu zaten herhalde 200-300'ü bulur. Sürekliliğe çok önem veriyor böyle platformlar. Sen sürekli yayın yaptığın zaman seni ön plana çıkarıyor. Ha, bu adam yayıncı, bu adam aktif diyorlar ve ana sayfaya düşüyorsun. Biraz zamanımız var yani. Şimdi bunların arasına girmeli miyim? Ben şu arkadaki elemanı direkt avlayabilirim ya. Değil mi? Miela. Miela isimli arkadaşı direkt avlayabilirim. Veya bu. Ah siktir ya. O olmadı, yapamadım. Tek atarım diye düşündüm. Tek atamadım arkadaşlar. Sonra kaçamadım da. Geçen yıl da ilk yayınlarda biraz özürlü PK'sı atıyordum. Ama sonra bak ne güzel adam kesmeye başladım değil mi? Bu da öyle olacak. Şunun bir kaç AP arttırıyordu? 200. 200 AP için boşuna camaları düşmeyeceğim ya. Şey olabilir. Belki kemeri tek atmak için Elf Belt benzeri bir şey yapabiliriz. O zaman zaten 3800 AP'ye falan çıkarım herhalde kendi kendine. Gir, tak, vur kaç, vur kaç. Bu şekilde olabilir. Kaçarken Iron Belt'i kullanırım. Bakarız. Abi Lothar'da en sevdiğin karakter hangisi? Sadece yüzüğü soruyorsan orada en sevdiğim karakter acaba kim olabilir? Sauron. <laughs> Sauron güzel karakter. Ama genel Orta Dünya evrenini soruyorsan eğer ben Fingolfin'ciyim ya. Fingolfin severim. Delikanlı adam. Düzgün bir adam. Şerefli, namuslu bir adam. Hop.
Multi-kill.
Yok, bozuyor. Şu tuşların yerini bir değişeyim ya. Ulan ne biçim... Nasıl bir...
Ben seni keseceğim kardeşim. Sen farmına devam et. Bana öyle malistir, atak kırmadır, can kırmadır atıyorsun ya. Ben seni keseceğim birader. Sen bekle. Sen o farma gireceksin yani. Bekle. Ben şimdi senin bu CC'lerinle şeylerinle uğraşamam. Zırt pırt burada şey basmak da istemiyorum. Hop. Ananız. Oo, oo, oo. Helal olsun birader. Her kimsen. Nerede yaşıyor ve yaşatılıyorsan. Ay Daffy Duck. Birazdan seni selamlayacağım dostum. Birazdan seni selamlayacağım. Bana lafımı yedirdiğin için sana kinlendim şu anda. Ben bunu karşılıksız bırakmam. War Premium taşın varsa bas, unutma yeşil bir taş NP'yi arttırıyor. Onun için pazar kısmına gidip bakmam lazım. Ne kadar çok sektirdim ya. Lan vurduğum her şey sekti. İyi ben de kaçayım kardeş. Kaçamadım. Yok ya bu çarla bu eşyalarla bu kadar kötü oynamak yetenek ister arkadaşlar. Benim yeteneğim de buymuş. Benim yayın dışında da böyle bir 2-3 saat takılmam lazımmış. Çok skill kaçırıyorum ya. Allah Allah. Bak yine benim kritiğim bittiğinde döneceksin, benimle kapışmaya geleceksin. Bu olur mu kardeşim? Yakışıyor mu yani sana? Senin gibi bir asasine yakışıyor mu kardeşim? Ağaca takıldım anasını satayım. Tamam kaç ya. Şimdi ben kritik bekleyeceğim. Sen kritik bekleyeceksin. 5 saat kim uğraşır? Burada bir arkadaşımız daha var. Bu bizden mi? Yok. Karus. Sector the God. Tamam kardeşim. Sector the God isimli kardeşim.
Double kill.
Lan kritiğe gerek bile yokmuş ya. Şu trollere bir bakayım. Gelene geçene tek atıyor. Yani arkadaşlar para verdiğinizde böyle oluyor işte. Bu hesap sizin olsaydı, para verip dizmiş olsaydınız tek atacaktınız herkese. Tek atmanız gerekmiyor ama. Tek atmadan da oynayabilirsiniz. Bak bu adamlar para vermemiş. Hiç Diamond Elo esprisi yapan oldu mu? Olmaz mı kardeşim? Arada biri Hanna'dan Shine Bright Like a Diamond esprisi yapanlar. Her türlü insanla karşılaştım ben bu oyunda. Yayıncılık hayatımda duymadığım iğrenç espri kalmadı yani. Artık efsunluyum bu konuda. Şerbetliyim.
Rihanna aklıma gelmemişti. Keşke başkalarının da gelmeseydi. Birçok kişinin aklına gelmiş maalesef. Tamam.
Diamond kill.
Kaç vurduk? 2500 vurduk gene arkadaşımıza. Adam rızkındaydı, ekmeğindeydi, çoluğuna çocuğuna çokokrem götürecekti. Derdi buydu. Şu Knight Online'dan biraz para kazanayım, farm yapayım diye gelmişti ama acımadık, ne yapalım. Ben human oynuyorum. O da human olsaymış. Karus olmasaymış kardeşim. Beni ilgilendirmiyor.
Emerald kill.
Ya bu oyundan para kazanan çok insan var biliyorsunuz. Alsat yapıyorlar, farma yatıyorlar, 7/24 slot dönüyorlar. Hani oyun sadece para harcadığın bir oyun değil, para kazandığın bir oyun da aynı zamanda. Ama bana ne? Bana ne yani? Bana ne kardeşim?
Dominating.
Ben de bu oyunla yayın açıyorum. Ben de bu oyundan zevk alacağım, eğleneceğim. Empati yaparsam kimseye vuramam. Şu an savaştayız. Öyle düşüneceksin. Aman vurmayayım şimdi, yazık, üzülür. Böyle oyun mu olur ya? Vahşi olacaksın, saldırgan olacaksın, hayvan olacaksın. Acımayacaksın Karus'a, dönüp başka bir şeyler yapmayacak Human'a. Bu LoL turnuvası olmuş gene, şampiyona yapıyorlar ya. T1 kaybetmiş ya Faker'ların olduğu grup. Ne diyorsunuz bu işe? Nasıl olur ya T1 kaybeder? Bu adamlar ne olursa olsun kazanmıyorlar mıydı? Bu adamların özelliği her şekilde kazanmaları değil miydi yani? Ne ara siz kaybeden takım oldunuz beyler? Oğlum ne kaçtın be? Aynı koşma hızını kullanıyoruz. Nasıl ben sana yetişemedim ya yarım saattir? Hadi oluyor mu? Oluyor mu? Hadi lan. Hadi lan. Allah Allah. Allah Allah ya. Tamam, ben uğraşmıyorum artık. MSI finali. T1 Geng'i hiç yenemiyor. Allah Allah. Ben onlar hep kazanıyor diye hatırlıyorum ya. Ben gerçi en son takip ettiğimde kim vardı? Dark Passage falan vardı. 10 sene önce yani. Son turnuva izleyişim o. Evet arkadaşlar. Ekranı gene vereyim.
Oyun alışverişlerinizde hangi oyun olursa olsun Knightpin'i güvenle kullanabilirsiniz. Sağlam sitedir, güvenilir sitedir, 7/24 hizmet vermektedir.
Legend kill.
Bizim de buradaki çarımıza sponsor olmuştur, sağ olsun. Üyelik alırken siteye referans kodunu yazın. Kimin referansıyla geldiniz diye soruyor. Diamond Tema diye orada not düşün. Profil ayarlarından koyulabiliyor. Hem size fayda getiriyor hem bana fayda getiriyor. Ayrıca desteklemek isterseniz destekle Diamond Tema Knightpin yazdığınızda
Legend kill.
karşınıza çıkarım. Oradan da rahat bir şekilde etkileşime geçebiliriz. Aha. SC'ler bitiyor. Son bitmeden buradan tekleyebileceğim biri var mı da? Ah, varmış. Varmış ama şu an tek yerim. Dur. Legendary Captain. Ama gerçi şimdi benim ekstra pusa girip almam lazım. Onunla şimdi uğraşmayayım. Kendinize iyi bakın. Diğer yayınlarda görüşmek üzere. Bye bye diyorum.